Bir önceki videomda Turkish Land yaptım. Country balının dilini şimdi babam için bir country ball hazırlıyorum arkadaşlar. Böyle çok güzel bir country ball oldu. Bir tane daha country ball yapayım. Yapalım bakalım. Şimdi önceki videodan biliyoruz artık. Böyle bir cetvel varmış. Onu öğrendik. Bakın şöyle bir küçük country ball yapabiliyoruz. Ama ben küçük yapmayacağım. Birazcık büyüttüm. Bu da fazla büyük olmadı mı ya? Şöyle yapayım. He, tamam anladım artık nasıl yapıldığını. Önceki videodan da fazla iyi anlayamadım. Şunu küçült. Sonra şu kadar büyüklükte bir country ball. Cetveli silelim bakalım. Sil. Güzel. Boya kovası. Pat. Şimdi ona da şöyle bir şey yapalım. Sihrine. Dur şimdi parlaklık nedir? Parlaklık, kontrast birazcık düşük olsun. Parlaklık şöyle 75. Okey. Böyle çok güzel oldu. Bulanıklaştırma yapıyorum. Tamam şöyle. Lan ben ne yaptım ya? Oyun çok kasıyor bende. Şöyle küçük küçük bulanıklaştıracağım. Şunu şöyle. Ben videonun buralarını kesiyorum arkadaşlar. Az kaldı arkadaşlar. İyi, bayağı bayağı iyi oldu. Çok güzel. Özel.
Dur dur dur. Kalınlık şöyle bir şey yapacağım. Ay kalem değil. Şöyle beyazdan. Lan niye olmuyor bu? Genişlet. Dur ya, ben bir şeyler biliyordum. Niye olmuyor? He anladım. Dur dur dur. Şurada güzel bir cetvel arıyorum. Şöyle. Dur şimdi. Tam şurasına. Ya da oğlum ya. Of, ben kareden bir karakter yapacağım. Yok yok, kilit. Kilitleme lan. Ben ne yapıyorum Allah'ın seversen. Şöyle uzat. Kapat. Oğlum bu ne? Kapat şunu ya. Ben saçma sapan bir şey yaptım. Bu ne? Kapatsana oğlum. Lan oğlum şunu kapat. Simetri cetveli miysen? Neysen artık kapalı. Kapan lan sen. Oğlum neymiş be bu? Of he. <coughs> Mutlu yüz yapacağım. Mutlu yüz azıcık zor gibi. Gibi tabii, gibi gibi. Yok, bu üzgün surat oldu. Dur. Tamam, suratını yaptım. <coughs> Şimdi gözler. Şimdi nasıl bir şey yapalım? Yeşil, şu renk. Yeşil güzel. Güzelmiş bak şu yeşil. Bu yeşilden. Şöyle bir şey yapacağım ben. Azıcık daha kalınlaştırayım ben şu şeyi.
Ters çevireceğim ben şunu. Şimdi de ben tersten yapıyorum. Bu Avrupa Birliği gibi oldu ya. Cidden Avrupa Birliği oldu tam bir. Oldu yeterli. Tamam, countrybalımız hazır. Bu da babam. Galerime dön. Ve şimdi babamı gösterme zamanı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başka sizin nasıl bir countryball istediğinizi yapabilirim, yorumlara yazın.